Selamünaleyküm yengaz.
Aleykümselam abi.
Ne var ne yok?
Gelin görmeye gelenleri saymazsak sorun yok.
Kim geldi?
Telgraf Naciye ile Serap yenge. Gerçi anam onları kapı dışarı ettiği için misafirlikleri kısa sürdü. Ama
Nefesin canını sıktılar mı?
onlar gittiğinden beri Nefes yengem odasında.
Hay ben böyle işin.
La havle uşak evin temeli bize lazım he.
Selamun aleyküm, aleyküm selam yenge. Nefes iyi mi?
Ula bir kudurma odasında kız.
Koş koş, bileme acı gerçekler koydu garine. Koş teselli et.
Ana, boş bir vaktimde gel olur mu? O zaman rahat rahat laf sokarsın, ben de dinlerim.
Oo Saniye Hanım. Bu aralar gol üstüne gol yiyorsun.
Vallahi küme düşeceksin bu gidişle ana, haberin olsun.
Nefes. İyi misin? Nefes, bak içeri gelirim. İyi, öyle olsun. Nefes nerede?
Odasında değil mi?
Odasında olsa niye sorayım? Nerede bu kız?
He mantıklı.
Bir yanlışın olmasın. İyi baktın mı abi?
Ula delirtmeyin adamı. Boncuk mu bu? Koca insan.
Dün bir bugün iki karı evden mi kaçtı?
Ana gelme üstüme. Nerede lan bu kız?
Tövbeler olsun. Doktor Volkan'a mı gitti?
Volkan mı?
He, bağ gideceğim dedi. Dedim ya Taylan ya ben lan. Ama sonra o kaybana karılar gelince... Oo, odama çıkayım dedi. Demek çıkmamış mı?
Ula ben seni buraya boşuna mı diktim?
Abi vallahi görmedim ya. Kadınlar gelince ben de odama gittim. Yengem de odasında deyince...
Hay ben senin yapacağın iş. Şu kızı alıp geleyim de bakalım gömmüyor muyum ben seni o odana?
Ben de geleyim mi abi?
Fatih! Ölürsün değil mi? Burnunun dikine gitmesen ölürsün.
Buyurun.
Nefes, hoş geldin.
Merhaba.
Ben de terapileri bıraktın sandım.
Yok, aslında bırakmadım. Ama bazı olaylar oldu, o yüzden gelemedim. Ben bu sefer kendim için gelmedim.
Kim için geldin?
Mercan Dağdeviren için geldim.
Mercan mı?
Evet, o da sizin hastanız değil mi?
Evet. Ama hastalarla ilgili tüm bilgiler mahremdir. Bununla ilgili sana bir şey anlatmam mümkün değil.
Volkan Bey, Mercan intihar etti.
Ne? Nasıl? Hayatta mı?
Hayatta ama durumu iyi değil. Ben bunu kendisinin yaptığından da şüpheliyim.
Nasıl yani? Otursana. Her şeyi baştan anlat lütfen.
Sonra iyileşmek için sizin önerilerinizi uyguladığını söyledi. Hatta biz planlamıştık, size birlikte gelecektik. Buna rağmen böyle bir şey yapmış olabilir mi?
Buna kesin bir cevap vermek zor. Ama Mercan'ın doktoru olarak şu kadarını söyleyebilirim. Bu ondan beklediğim bir tepki değil. O kurtulmak ve iyileşmek istiyordu.
Yani şüphelerime hak veriyorsunuz. Bu bir cinayete teşebbüs olabilir.
Olabilir ama Mercan'ı öldürmek, kim ona niye böyle bir şey yapmak istesin ki?
İşte en acı kısmı burası. Bence bu onunla ilgili değil.
Bir dakika. Kafam karıştı. Mercan'ın öldürülmesi kimle ilgili olabilir ki?
Benimle ilgili. Böyle bir canilik yapabilecek tek bir kişi tanıyorum. O da Vedat.
Nefes, eğer bu söylediklerinde haklıysan polise gitmen gerekli.
Gideceğim. Bu şeytanın daha fazla insanı kurban etmesine müsaade etmeyeceğim. Alo Mithat abi. Benim sana bir şey anlatmam lazım. Tahir? Tahir bırak. Ya bırak Tahir bırak.
Bin şu arabaya yoksa ben bindiririm.
Bilmiyorum ya bilmiyorum. Sormadan etmeden bu ne sinir ya? Hayır bırak. Tahir bilmiyorum dedim. Tahir ya indirsene. Bırak diyorum Tahir bilmeyeceğim.
Nerede anlatacaksın? Burada mı evde mi?
Neyi anlatacağım?
Sormadan etmeden dedin ya. Ben soracağım sen de hesap vereceğim. Burada mı evde mi?
Çivra'da.
Niye burnunun dikine gidiyorsun kızım sen? Niye sıkıntın var? Psikoloğa gideceğim, gel götür beni demiyorsun.
Ya ben kendi sıkıntılarım için psikoloğa gitmedim. Mercan için gittim. Mercan'dan bahsedip senin canını sıkmak istemedim.
Mercan ne alaka? Onun için niye psikoloğa gidiyorsun?
Çünkü Mercan'ın intihar ettiğine inanmıyorum. Bence Vedat astı onu.
Ne?
Mithat abi anlattım. O da bana hak verdi. Mercan bana bir daha intihar etmeyeceğini söyledi. Ama ertesi gün kendini astı. Ne tesadüf ki aynı saatlerde Vedat da mahkemeye erteletti.
Mercan'ı asıp nasıl mahkemeye yetişecek? Mercan'ı kurtaramazdık ki o zaman. O yeni asılmıştı. Hem Vedat mahkemedeyken attı bana mesajı Mercan.
Orasını bilmiyorum. Telefonu ele geçirmiştir, başkasına astırmıştır. Mercan eğer iyileşirse öğreniriz. Ama düşün, biz evlendik. Vedat çok büyük bir şey yapar diye bekledik ama hiçbir şey yapmadı, hiçbir şey. Ya bu benim tanıdığım Vedat değil.
Yani?
Nazar. Mercan bileklerini kestiğinde seni vurmaya kalkmadı mı? Nazar ve Cemil daha deviren. Mercan ölürse seni sağ bırakırlar mı?
Vedat bunu mu hesapladı diyorsun?
Tam da Vedat'ın hesaplayacağı bir şey diyorum.
Yani Mercan benim yüzümden intihar etmedi.
Hayır. Benim yüzümden yatıyor ölüm döşeğinde. Hepsi benim suçum.
O ne demek? O ne demek dedim Nefes? Nefes! Nefes dedim. Sağ o ne demek dedim.
Eğer ben Vedat'tan kaçıp seninle evlenmeseydim, şimdi Mercan ölümle cebelleşmiyor olacaktı demek.
Bana bak Nefes Hanım. Vedat'ın günahları yüzünden kendine ceza kesmene çok pis ayar oluyorum.
Tamam delilenme.
Sen de dellendirme. Önce kendine Vedat'ın artı dedin. Şimdi de o katil herifin suçunun vebalini taşımaya kalkaysın.
Ama haksız mıyım? Vedat benim yüzümden Mercan'ı...
Nefes sus. Tamam yeter daha. İkimize de acı çektirme. Etme de benim nefesime şunu etme.
Ben ne etmişim acaba? Asıl senin benim Tahir'im ettiklerin ne olacak? 2 gündür kendine işkence çektiriyorsun. Vicdan azabından ölüyorsun. Hayatı kendine zehrediyorsun. Sen duydun mu?
Kim duydu mu? Senin Tahir'in mi?
Tahir dalga geçme.
Bir bak bana.
Bakamam.
Nefesim. Bir göreyim şu yüzünü de. Sen benden utanıp bana mı sığınıyorsun?
Ya Tahir, çok utanıyorum. Daha fazla bir şey deme.
Ne dedin? Sana ne benim Tahir'imin göğsü, sen karışma mı dedin? Allah nefes.
Selamun aleyküm, aleyküm selam Devrem. Ne yaptın? Bulabildin mi şu Şengül denen kadını?
Bu huyunu hep çok sevmişimdir biliyor musun Devrem? Hatice hiç tipin değil, direkt neticeye yürüyorsun.
Komik mi şimdi bu?
İdare edeceğim vallahi. Uykulu kafa bu kadar oluyor.
Ula uyu diye mi getirdik seni İstanbul'dan buraya? Alo. Şengül diyorum, Şengül.
Şengül hangisiydi aga?
Ceylan'ın annesi görünen hani. Vedat'ın evinde hizmetçi olan. Hani o da Ceylan'la beraber Trabzon'a inmişti. Hatırladın mı şimdi? Günaydın.
Ah. Kadının üzerine kayıtlı telefon yok. Telefonu bilsek yerini bulurduk. Ama yok. Bir tek o fotoğraf var. Yalnız hala Trabzon'da bir yerlerde olduğunu sanıyorum. Uçakla gelmişti ama dönüş bileti yok.
Ben bu kadını tanıyorum. Velayet davasında Nefes'in aleyhine şahitlik yapmıştı. Kalk gidiyoruz.
Nereye lan?
Karakola.
Ya bari izindeyken sokma beni şu karakola be.
Da boğaldım da boğaldım. Bir şey yapmasam kafayı yiyeceğim.
Aga sen o kafayı çoktan yedin zaten biliyorsun değil mi? Ha? Bari gecenin köründe karakolda ne yapacağız onu söyle.
Mobese kayıtlarına bakacağız. Şengül Bağcı'nın Trabzon'a indiği gün o saatte havaalanından çıkan bütün arabaları takip edeceğiz. Plakasını bulacağız. Şoförün yolunu keseceğiz. Ne bileyim bir şey yapacağız ama o kadını sabaha kadar bulacağız. Sıkıldım artık.
Pardon da bütün bunları sabaha kadar nasıl yapacağız?
İstihbarat polisi olan sensin Devrem. Onu da sen bileceksin. Ben seni karakola sokarım, gerisine karışmam. Haydi kalk hazırlan.
Allah razı olsun be Devrem.
Amin Devrem, amin cümlemizden.
İyi akşamlar İhsan abi.
Oo, sana da Tahir'im. Özlettin kendini.
Doğru söyle bana, kaç kere girdin içeri?
Orasını geçeriz devrem. İhsan abi, Mithat abi bizi bekliyor da.
Sizi mi bekliydi? Ulan Mithat Başkomiseri yok ki.
Ya senin gözünden kaçmıştır. Ufak tefek adam. Hadi devrem. Görüşürüz yine nöbetler abi.
Şş, Devrem, komutanın odasına gizli gizli girip viski arakladığımız zamanı hatırlıyor musun?
Hatırlamayırım devrem. Muhtemelen viski arakladığın kişi ben değildim.
Allah Allah. Kimdi lan o?
Sabır ya. Haydi yakalanmadan halledelim şu işi.
Hangi tarihte giriş yapmıştı bu? Versene dosyayı bir.
İyi nöbetler İhsan.
Sağ olun başkomiserim. Başkomiserim. Siz yukarıda değil miydiniz?
Bilmiyorum İhsan. Bir bak bakalım yukarıda mıyım? Lan gereksiz. Yukarıda gibi mi duruyorum? Daha yeni geliyorum dışarıdan.
Ama az önce Tahir geldi. Mithat abi bekliyor dedi.
Ulan Tahir. Ulan Tahir. Yine musun?
Gördün mü bak. Vedat'ın arabası işte. Psikopatı. Bak lan bak nereye gidiyor bak.
Ya aga, bir inersen tepemden bakacağım işte. Allah Allah. Bir sal beni ya, bir rahat bırak.
Hoba.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Mobese kayıtlarına bakıyoruz abi.
Bu kim?
Askerlik arkadaşım.
Lan oğlum yiyor musun sen beni?
Abi vallahi askerlik arkadaşım.
İstanbul Emniyeti İstihbarat Şube'den Ali ben.
Kimlik, kimlik. Ne işi var burada?
Nefes'in kayıp kızını bulmama yardım ediyor abi.
Nefes'in kayıp kızı mı var?
Vedat kızdan saklamış. Nefes öldü biliyor.
Sen nereden biliyorsun?
Gemide söyledim.
Lan bana niye söylemedin? O kadar sordum ben sana.
E abime söylerdin.
Şimdi neden dedin o zaman?
E abi bastın, ne yapsaydım? Sen yine de abime söyleme.
Söylemem, söylemem. Lan bir çocuklu dul kadını aldın diye ortalık ayağa kalktı. Şimdi iki çocuğu olduğunu öğrenirlerse ne olur?
Abi.
Ne fark eder ki başkomiserim? Biri çocuk da öbürü değil mi?
Koçum sen bizim buraları bilmezsin. O yüzden karışma. Tamam tamam. Sen çık. Ben Ali ile kayıtlara bakarım. Detayları o verir. Malum. Her şeyi biliyor ya.
Yok abi, ben de buradayım.
La oğlum burası yasak yasak. Siviller giremez. La delirtme beni. Atarım içeri ha.
Tamam aga. Biz hallederiz. Hadi.
Ha bu arada Cemil'den uzak dur. En azından Mercan tehlikeyi atlatana kadar. Kızı sana sevdasından kendini astı diye adam kudurmuş.
Oğlum Mercan kim lan? Ne sevdası? Nefes değil mi seninkinin adı?
Onu da ben anlatırım sana koçum. Tahir'in mevzuları sabaha kadar bitmez. Çıksana lan dışarı. Mercan iyileşene kadar hiçbir yere sığamaz bu. Vicdandan geberiyor hergele. Bak şu kayıtlara hadi.